Dostlar merhaba. Bugün penne arrabbiata yapacağız. Arrabbiata İtalyanca'da sinirli manasındadır. Sanırım çok acı olduğu için bu yemeğe böyle bir isim vermiş İtalyanlar. Şimdi e, malzemeleri tanıtarak e, başlayayım. Domates, fesleğen, penne makarna, eski kaşar, acı biber, sarımsak ve soğan. Orijinal tarifte parmesan peyniri olur ama ben e, eski kaşar kullanacağım. Parmesanın fiyatının geldiği yerler ortada. Ama şunu her zaman söylemişimdir. Ee, iyi bir eski kaşar, bir kas gravyeri kesinlikle parmesanı aratmaz. Evet, önce soğanlardan başladım. Soğanları fare dişi olarak ince ince doğrayarak devam ediyorum. Birkaç diş sarımsağı da ince ince doğrayacağım. Ve tabii ki esas olayı acı biber. Jalapeno biberi kullanıyorum ben. Şili biber veya çok acı herhangi bir kırmızı biber de olabilir. Pul biber falan da kullanılıyor ama taze biberin yerini tutamaz. Ayrıca acı değilse o makarna arrabbiata olmaz. Arrabbiata olacaksa muhakkak acı olacak. İtalyanlar böyle diyor. Haklılar bence. Tarifi böyle yapmışlar. Bunları da mümkün olduğunca ince ince doğruyorum. Suyu da ocağa koymuştum. O da sanırım yavaş yavaş kaynamaya doğru geliyor gibi. Bu arada bu biberleri doğradığınız zaman elinizi dokunduğunuzda sakın gözünüze falan götürmeyin. Acayip bir şekilde yanarsınız. Çünkü bunlar acayip acı biberler. Fesleğenin yapraklarını da doğrayalım. Fesleğenin yapraklarını da ne çok ince ne çok kalın bir şekilde doğruyorum. Makarnanın suyu kaynamaya başladı. Şimdi penneleri ilave edeceğim. Bu aşamada sosu da hazırlamaya başlıyorum. Önce yağını veriyorum. Zeytinyağı. Ve tabii ki soğan, sarımsak ve biberler. Makarnaları kaynayan suya ilave ediyorum. Bu kadar yeterli olur. Rendelediğim domatesleri ilave ediyorum. Arrabbiata yaparken ya domates, taze domates ya da domates püresi kullanılır. Kesinlikle salça kullanmayın, yerini tutmaz. Zaten salçayla yaptığınız zaman o arrabbiata olmaz, o salçalı makarna olur. Sosun tuzunu da ilave edeyim. Bu arada makarnalar, makarna paketlerinin arkasında bir haşlanma süresi vardır. Ona kesinlikle uyun. Yalnız ben arrabbiata yaparken e, yaklaşık iki dakika daha erken alacağım ya da bir dakika daha erken alacağım makarnaları. Çünkü biraz sosun içinde de pişirmeye devam edeceğim makarnayı. Makarnanın suyundan birkaç kaşık sosa ilave edin. Böylelikle nişastasından da faydalanmış olursunuz.
Makarnanın altını kapatıyorum. İstediğim kıvama geldi. Hiç süzmeyeceğim. Bir kevgir yardımıyla sosun içine aktaracağım. Sulu sulu. Zaten birazcık daha sosuyla beraber pişireceğim için o suyu da çektireceğim. Ki nişastalı su zaten ona iyi gelecek. Makarnayı iyice sosla buluşturuyorum. Ve ocağın altını kapatırken doğradığım fesleğenleri de ilave ediyorum. Ocağın altını da kapatayım. Dostlar, yemek hazır. Tarifi deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğenirseniz lütfen likelayın. Yine abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bu kanalı büyütebilmem için bunlar çok gerekli. Kendinize iyi davranın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ama elbette böyle güzel basit bir makarnanın yanına bir kadeh de beyaz şarap iyi bir eşlikçi olacak. Sağlığınıza ve şerefinize.